Evet, İstinye Park'ın genel müdürünü davet etmek istiyorum. Çünkü bu gecenin ev sahibi kendisi.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu galayı düzenlediğimiz yerin genel müdürü İstinye Park'ın. Merhaba.
Merhabalar, sağ olun, siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, hiç sunuculuk yapmamıştım, mazur görün beni. <laughs> O zaman soruları oradan alalım, ben heyecanlandım.
Neler hissediyorsunuz? Filme ev sahipliği yapıyorsunuz.
Valla 10 milyona aşkın takipçisi olan Enes Batur'a ve ekibine ilk önce yani hayranlıkla bakmamak mümkün değil. Bu yüzden tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Yenilikleri ve trendleri de yakından takip eden İstinye Park ailesi olarak sizleri burada ağırlamaktan çok mutluluk duyuyoruz.
İlk filmi izlemiş miydiniz?
İlk filmi izlemiştim. İnşallah bunu da bu akşam itibariyle izlerim.
Bu akşam hep birlikte filmi izleyeceğiz. Peki bizi nasıl bir şey bekliyor sizce?
Valla bence çok güzel bir şey olacak. Zaten Enes'in yaptığı her şey çok güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Bu kadar takipçiye boşu boşuna sahip olunmuyor. Çok başarılı bir iş çıkardığına eminim. İkincisinden de beklentimiz tabii daha yüksek. Bakalım göreceğiz bu akşam.